20 Aralık 2023 günlerden çarşamba. Güzel insanlar, bugün de İzmir'den, doğadan yine selamlar. Tarihe yanlış baktığım için bugün sabah erken erken Ege Üniversitesi'ne gittik. Sintigrafi çekimi için. Maalesef 20 Ocak'mış. Tabiri caizse Ege Üniversitesi'ni bir ziyaret etmiş olduk. Geri döndük. Ama yine doğadayım. Yine yürüyorum. Bugün de söz verdiğim bir kişiye söz verdiğim, artık bundan sonra söz veremeyeceğim çünkü mantar azaldı, toplayan da çok. Ama elimden geldiğince şey olursa sorarım, çıkarsa gönderirim. Evet güzel insanlar, benim için bir hobi, benim için bir terapi, benim için sağlık demek, benim için tedavi demek. Her zaman söylüyorum bunu. Yani rahatlıkla dediğim gibi sizler de yapabilirsiniz. İlla mantar değil, doğada yürümeye çalışın. Hele de emekli olanlar zamanınızı boşa harcamayın. Sağlıklı olmanın en şeylerinden birisi de aktivite. Hareket etmek, hareket yapmak. Ben bazı şeyler belki anlatamıyorum. Doktor değilim, şey değilim ama sizler biliyorsunuz, akıllı insanlarsınız. Bugün de yine doğadayım. Şöyle güzel insanlar bakın. Şöyle, şöyle bakalım. Bakın görüyor musunuz? Her ne kadar millet şey olsa herkesin nasibi ayrı, şeyi ayrı. Şunların güzelliğini görüyor musunuz? Umarım şey olmaz inşallah. Şöyle keselim. Bunu aldık. Bunu kestik. İnanın. Şöyle biraz daha kontrol edeceğim. Bu tam bir sağlam. Bunu da lamellerini, yani kanallarını bakacağım. Kurt aşağı işlememişse bunu da alacağız arkadaşlar. Çünkü kurt her yere girmediyse mesele yok. Burada girmiş. Şöyle çintar mantarı. Evet güzel insanlar. Şöyle kontrollerimizi yapıyoruz. Sadece bir parçası sağlam çıktı. Evet. Ben doğada temiz havaya, oksijene ve sağlığa devam ediyorum. Sizler de devam edebilirsiniz. Sizler de yapabilirsiniz. Çıkın, boş bulduğunuz yerlerde yürüyüş yapın. Sağlıklı olacağınızdan eminim. İnanın doktora gideceğinize, ha sen neden gidiyorsun? Çünkü ben tıbben bir kanser tedavisi görüyorum. Onun kontrollerini yaptırmak zorundayım. Evet. Tabii ki tıp önce. O ne diyorsa onu yapacağız. Onun haricinde, tıbbın haricinde de doğal ortamda hem beslenme hem temiz hava soluma, bu şekilde yaşamımıza devam ediyorum. Yine İzmir Buca Tınaztepe'den herkese selam olsun.